Herkese merhaba. Ee, bu videoda K P S S ile ilgili özellikle öğretmen atamalarıyla öğretmenlerin gireceği sınavla alakalı olarak öğretmen adaylarının birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere bir e, duyuru paylaşıldı. K P S S Kamu Personel Seçme Sınavı yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde. Burada iki bin yirmi iki Ö A B T sınavını ile alakalı olarak sosyal bilgiler, coğrafya sınıf öğretmeni okul öncesi testlerinin kapsamında bazı değişiklikler yapıldığı söylendi. <coughs> Şimdi bu testler e, bir tane öğrencim mesajlara yazsa sevinirim. Ben öğrencilerimi uyarmıştım. Demiştim bu dönemin ortalarında bir ara bir açıklama yapılacak. Testlerin içeriğinde değişiklik yapılacak diye. Bu ÖSYM'den duyduğum bir bilgi değil, tahmin ettiğim bir bilgiydi. Çünkü e, öğretmen eğitim fakültelerinin e, öğretim programı değişti. Yani hangi sınıflar hangi dersleri alacak, bu paket programlar değişti. Bu değişiklikten sonra e, değişikliğe göre tekrardan testlerin içeriğinin düzenlenmesi gerekiyor. Mezun olacak kişilerin e, görmediği derslerden, konulardan sınava girmemeleri gerekiyor. E, bu anlamda sınav içeriğinde değişiklik yapılacaktı zaten. Peki sınav içeriğinde yapılan değişiklik neyle alakalı? <clears throat> En çok soru buradan geliyor. E, neye göre karar vermeleri lazım? E, ÖSYM tarafından bir açıklama yapılmış. Açıklama e, bir P D F. Bu P D F'de yüzdelik oranları verilmiş ve yeni derslerin adları yazılmış. Örnek vereyim, sınıf öğretmenliğinde alan bilgisi testinde iki, dört, altı, yedi tane ders ve bunların yüzdelikleri verilmiş, o kadar. <clears throat> Şimdi e, örneği biraz daha detaylandıralım. İlkokulda temel fen bilimleri dersi yüzdesi yüzde on iki. Yani yüz soru sorarlarsa on iki soru bu konudan gelecek. Peki e, temel fen bilimleri dersi neyle alakalı? Daha öncedeki fizik, kimya, biyoloji dersleri birleştirildi ve ilkokulda temel fen bilimleri olarak okutuluyor. Temel fen bilimleri dersi adı altında bu e, ders konular işleniyor. Ama <clears throat> ilkokulda başlığı bu fizik, kimya, biyolojinin içeriğinin hafifletilmesi anlamına geliyordu. Ne oldu? Ee, ilkokulda yani üçüncü ve dördüncü sınıflarda Ortaokul kısmını pek dahil etmeyebiliriz ama o da çok sizi yoracak bir şey değildir. Ee, İlkokuldaki üçüncü ve dördüncü sınıf fen dersleri kapsamındaki olası sorular diyebiliriz. Peki bu, bu konu e, K P S S çalışan sevgili öğrencilerimiz ne yapmaları gerekiyor? Hemen öğretim programı çıktısını almaları gerekiyor. E, P D F'sini de indirebilirler. Orada bakacaklar hangi konular var. Örneğin mıknatıs konusu var. E, manyetizma, e, zıt kutuplar birbirini çeker, aynı kutuplar birbirini iter gibi. Yapacağı şey mesela bir soru gelebilir. Böyle üç tane mıknatıs olur. E, ortadaki mıknatısı vermez. Bu mıknatısı verir. Şuradaki mıknatısın ne tarafı kuzey ne tarafı güney falan diye sorar. Şıklara işte bilinemez, e, hepsi, hiçbiri gibi bazı saçma cevapların dışında kuzey ya da güney gibi bir şeyler koyabilirler. Burada ilkokul düzeyinde soru sormayacaklarını tahmin ediyoruz. Daha üst düzey sorular soracaklar ama içerik olarak kazanımlardaki bilgilere sahip olmuş olması gerekiyor. <coughs> Öğretmen bu alanda eğitim vereceği için. Dolayısıyla öğretim programına odaklı bir çalışma yürütmekte fayda var. En azından e, sınıf öğretmenleri adaylarının ilkokulda temel fen bilimleri e, konularında öğretim programına bağlı e, YouTube'daki birkaç videoyu peş peşe seyredip biraz not alıp e, bir hazırlık yapabilirler. Benim de yazar olduğum bir kitap var. E, Vize Tek'ten çıkmış Temel Fen Bilimleri ilkokulda. Böyle güncel kitap ama basım tarihine bakın, güncellenmiş olması önemli. Başka kitaplar da var. O kitaplardan da alabilirsiniz. Önemli olan kitap almak değil ama. Yani ben e, bir emek verdiğim için tanıttım ama e, önemli olan öğretim programını, yani şu anda üniversitelerde okutulan ilkokulda tem, temel fen bilimleri öğretim programındaki içeriğe çalışmak ve o içeriği <coughs> üçüncü, dördüncü sınıf düzeyinde değil de biraz daha yüksek düzeyde çalışmak, mesela ortaokul düzeyinde gibi çalışmak. Hatta yani olabildiğince genişletmeye çalışmak. Ama şu anda stresli olduğunuzu tahmin ediyorum. Sürede yaklaşıyor. En azından bu işi bitirmeniz gerekiyor. Hangi işi tekrar ediyorum? Öğretim programındaki başlıklar ve içerik kapsamında konu eksiğinizin, kavram eksiğinizin kalmaması gerekiyor. Ee, anlamış, özümsemiş, içselleştirmiş olmanız gerekiyor en azından. yüzde on ikilik soruyu cevaplayabilmek için. Ee, bunun dışında, bu konuların dışında soru gelir mi? E, gelirse İtiraz etme hakkınız olur. Kim itiraz eder bilmiyorum ama <clears throat> önemli olan e, bu değişikliği uygulamamız, uygulanmasının istenmesinin, uygulanacağının ilan edilmesinin temel sebebi öğretim programları değişti. Daha sonra ÖSYM, e, YÖK eğitim fakültelerine istedikleri programı tasarlayabilme yetkisi verdi. Geçen yıl tasarlayanlar olmuş olabilir, e, değişiklik yapmış olabilir. Ders içerikleri de değişti. Artık önümüzdeki birkaç yıl içinde çok daha karmaşık bir yapıya dönüşmesi gerekiyor bu sınavın. Çünkü bazı büyük üniversiteler, küçük üniversiteler bir şey başaramayabiliyor ama büyük üniversiteler çok rahat öğretim programlarını revize edebildiler. Bu revize edilmiş öğretim programları her bir üniversite kendi programını revize ettiği için e, hepsine kapsayan bir sınav yapmak farklılaşacak ve zorlaşacak. Büyük ihtimalle de e, bu sınav içeriği tekrar değişmek zorunda kalacak. E, ama <clears throat> şu anda e, bu sınava odaklanmanızı öneririm. Çünkü e, konjonktürel olarak seçim yaklaşıyor. İhtiyaç çok. E, her an e, fazla bir sayıda atama görmemiz mümkün. E, bu fırsatı kaçırmayın. Ek e, üç bin altı yüz ek göstergenin çıkma, E Y T probleminin çözülme ihtimalleri yüksek. Bunlar çözüldüğünde emekli sayısının artması da yüksek. Ee, yani bu birçok faktör bu yıl çok sayıda alım yapılabileceğini gösteriyor. O yüzden e, kendinize bir çalışma ortamı belirlemelisiniz. Dershaneye gidin ya da gitmeyin demem ama kendinize en az e, bir üç dört saat günde çalışma, e, yoğun çalışma ortamı hazırlamalısınız. <clears throat> Dış uyarıcıları, telefon, ev içindeki uyarıcılar gibi tüm uyarıcılara kapatmalı ve etrafınızda sizi motive edici şeylerin sayısını arttırmalısınız. Bir de çalışma hızınızı arttırarak, yani azaltarak değil, arttırarak ilerlemelisiniz. Bugün iki saat çalışıyorsanız yarın iki saat on beş yirmi dakika çalışmalısınız. Hem zamanı hem verimliliği giderek arttırmalısınız. Ee, bu işi özellikle son iki ay kala bu artan tempoyla çalışmayı önemserseniz iyi olur. Unutmayın, e, duyduğunuz, öğrendiğiniz, gördüğünüz bir şeyi e, unuttuğunuzu zannetseniz de ikna olarak, düşünerek, ilgi duyarak araştırıp öğrendiyseniz e, bir şekilde beyin onu özümsediği için soruyla karşılaştığınızda içgüdüsel olarak o size mantıklı gelecektir. Yani e, Tüm kelimeler, bilgiler hafızanıza gelmese de bazı şıklar size daha sempatik gelecektir. O yüzden e, boşa çalışıyormuş gibi gelmesin çalışmakta ama yani öğrenme isteğiyle çalışmakta. Hani e, çalışıyor görünmek için çalışmayı kastetmiyorum. E, merak ederek, hayret duyarak, Allah Allah bu nasıl böyleymiş falan diyerek, e, ilgilenerek e, yaptığınız çalışmalar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. E, sorularınız varsa aşağıya yazarsınız ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım.